Arkadaşlar merhaba, bir lezzet videosunda daha beraberiz. Şimdi çok güzel bir menemen yapacağız. Sabah kahvaltılarınızda canım çekti, karnım acıktı, hemen hızlı ne yapayım? Vallahi bilemiyorum. on numara bir lezzet. Tavsiye ederim. Hemen başlıyoruz. Elimizde üç tane soyulmuş domates, üç tane kıl biber veya sivri biber, rendelenmiş kaşar ve iki tane yumurtamız var. Malzemeleri hızlı bir şekilde hazırlayalım. Menemenimiz çakallı menemeni. Daha önce de yaptım. Gerçekten çok müthiş bir lezzet. Bu menemenin çok çeşidini yapıyorlar. Ama gerçekten de değiyor. Şimdi domateslerimizi, soyulmuş domateslerimizin çöplerini alıyoruz. Domatesleri eriteceğimiz için büyük büyük doğrasak da kafi. İki yumurta kullanacağız. Yumurtanın bir tanesinin tamamını, bir tanesinin de sadece sarısını kullanacağız. Buradaki majör olay yumurtanın sarısıyla yapılıyor olması. Malzemelerimiz hazır. Şimdi yapımına geçebiliriz. Arkadaşlar tereyağımızı ve zeytinyağımızı bakır tavamıza koyduk. Altını yakıyoruz. Şimdi buradaki önemli nokta, biberleri direkt atıyorsunuz. Ve yağın erimesini, aynı zamanda kaynamasını bekliyorsunuz. Bildiğiniz haşır haşır kaynayacak. Bu gerçekten önemli. Bu arada biberler de çok pişmeyecek, diri kalacak. Böyle ağzınıza kıtır kıtır gelecek. Gerçekten çok mükemmel bir on numara lezzet oluyor. İşte bu çıtırtıları duyacaksınız arkadaşlar. Var ya bu, bu koku, bu, bu çıtırtı, bu koku. Daha önceki videolarımda da söyledim. Tereyağı ve zeytinyağından sakın korkmayın. Çok rahat kullanabilirsiniz. Çünkü vücudun eritebildiği, absorbe edebildiği ve kendi içinde de kullanabildiği çok müthiş bir yağ, lezzet. Evet, yağımızı erittik. Bir miktar, bir miktar biberlerin pişmesini bekliyoruz. Şimdi bu çakallı menemenin özelliğini biraz sonra videoda söyleyeceğim. Biraz merak edin.
Evet, hazırdır. Şimdi domateslerimizi atıyoruz. Evet. İşte duymak istediğim ses bu. İşte duymak istediğim ses bu. Dos. Şimdi bu arkadaşı domatesler pörmeleşene kadar, böyle yumuşayana kadar kaynamasını bırakacağız. Kaynamaya bırakacağız. Bu arada biberler de kendi halinde tekrar pişmeye devam edecek. Bir güzel kaynasın. Arkadaşım yemeği seveceksin. Yemek yapmayı seveceksin. Yemek yemeyi seveceksin. Kokusunu, görüntüsünü. Eğer seversen gerçekten müthiş şeyler çıkıyor. Yemek yapmak zor değil. Sadece cesaret işi. Mutfağa gir, malzemeyi al ve yap. Emin ol çöpe atmaz. Tabii çok fazla tuz atmazsan. Evet, domateslerimiz olmak üzere. Ben tahta kaşık kullanıyorum. Metal, e, pardon, e, plastiğe kesinlikle karşıyım. Tabaklarımda da, karıştırma aletlerimde de, yani mutfak aletlerimde de plastiği minimum seviyede kullanmaya çalışıyorum. Metalurji malzeme mühendisiyim. Plastiğin ne menen bir şey olduğunu biliyorum. O yüzden hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Siz de kullanmayın. Mutfağınızdan plastiği çıkartın atın. Evet, domateslerimiz hazır gibi. Şimdi bunları ezmeye geçiyoruz. Arkadaşlar sağlak olduğum için eldiveni ters giydim. Sağ elle çalışacağım. Evet, domateslerimizi bir güzel eziyoruz. Ben patates püresi ezeceğiyle yapıyorum bu işi. Siz çatalla da yapabilirsiniz. Hiç problem yok. Elinizde ne, ne malzeme varsa kullanın. İlla özel malzemeler bulundurmanıza gerek yok arkadaşlar. İnsanlar malzemem yok ki yapayım işte o lazım bu lazım diyor. Bazı özel yemeklerde lazım evet malzeme. Ama basit ev yemeklerinde annelerimiz eskiden nasıl yapıyormuş bu işi? Malzemelerle mi? Hayır. Çatalla, kaşıkla, bıçakla. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel ezildi. Şimdi bir miktar kaynamasını bekledik. Şöyle bir karıştıralım.
Evet. Kırmızı biberimizi ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Bir tur daha karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, kaşarımızı da menemenimizin, menemenimizin içine atıyoruz. Evet. Görüntü gerçekten harika. Arkasından yumurtanın birini, dediğim gibi diğerinde sadece sarısını atıyoruz. Evet arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz menemeni yüksek ateşte yapıyoruz. Hiç mene, hiç kısmayacağız altını. O yüzden biraz hızlı davranmamız lazım. Kaynar vaziyette yapmamız gerekiyor. Diğer menemenler gibi kısık ateşte değil. Evet. Evet güzel kardeşlerim, on numara bir lezzet hazırdır. Bunun altını kapatıyoruz. Ve kaynar kaynar soframıza götürüyoruz. Arkadaşlar, kanalımı beğenmeyi, videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki on numara lezzette daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.